Trabzonspor resmi sitesinden yaptığı açıklamada yıldız oyuncu Paul Onuachu'nun transfer edildiğini duyurdu. Trabzonspor resmi sitesinden yaptığı açıklamada Southampton forması giyen Paul Onuachu'yu kadrosuna kattığını açıkladı. Bordo Mavili ekipten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Ebere Paul Onuachu'nun, kulübümüze kesin transferi konusunda Southampton F C ve oyuncunun kendisiyle anlaşma sağlanmıştır denildi. Anlaşma detayları belli oldu. Kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcu Ebere Paul Onuachu'nun, kulübümüze kesin transferi konusunda Southampton F C ile anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre, Southampton F C'ye, sözleşme fesih bedeli olarak beş altı yüz yetmiş bin dört avro, dört taksit halinde ödenecektir. Yine anlaşma kapsamında, Southampton F C'ye, futbolcunun bir başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin yüzde yirmisi ödenecektir. Trabzonspor, Paul Onuachu ile üç artı bir yıllık sözleşme imzalandı ve Nijeryalı oyuncuya yıllık iki milyon euro maaş ödeyecek.